Çocuklar merhaba. Arkadaşlar kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Önce bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bakın burada kimler var? Hoppala. Burada Minki, Kukuli, Tinky, Niloya, Surt, Maşa, Bebe, Pepee, Şila ve Hayri var. Merhaba çocuklar, nasılsın Kukuli? Aa, aa. İyisin. Stuart sen nasılsın? Banana. Evet sen de çok iyisin. Peki Tinky'cim sen nasılsın? Çok iyiyim, teşekkür ederim. Rica ederim. Niloya sen nasılsın? Ben de iyiyim. <laughs> Peki Maşa'cığım sen nasılsın? Ben de çok iyiyim. Harikasın. Bebeciğim sen nasılsın canım? Ben de çok iyiyim. Hadi teşekkür ederim. <laughs> Rica ederim. Peki Minki sen nasılsın? Çok teşekkür ederim. Peki Şila sen? Ben de iyiyim. Pepeciğim sen nasılsın? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim Zeki abi. Rica ederim. Ve son olarak Hayri'cim sen nasılsın? Ha hay! Çok iyiyim. Bomba gibiyim. Harikasınız. Ben de bomba gibiyim. Bak size ne getirdim. Ho ho. Çok güzel. Size abur cuburlar, ozmolar ve sakızlar, şekerler, çikolatalar, her şey var burada. Ama bugün size bunu hemen vermeyeceğim. Bir oyunla alacağız. Ben bunların hepsini saklayacağım. Sonra siz bulacaksınız. Herkes bulduğunu alır ve onun olur. Anlaştık mı? Yaşasın. Hadi oynayalım. Tamam. Önce sizin arkanızı mı dönmeniz lazım bence. Yoksa sakladığım yeri görebilirsiniz. Ne dersiniz? Hadi bakalım arkanızı dönelim. Hadi bakayım, dön bakayım Kukuli. Ha, şöyle dönün hepiniz. Hop. Tamam, şöyle hızlıca yapalım. Ben şuradan tepsimi de alayım. Daha rahat oturun, tamam mı? Şöyle kapatın arkanızı. Ha, çok güzel. Şöyle dönüyorsunuz hepiniz. Hı, oldu. Hop, Hayri de dönsün. Pepeciğim sen de dön. Tamam, bakın. Hepsi arkasını döndü. Haydi bakalım. Şimdi bunları saklayayım ben şimdi. Hmm, hadi bakalım. Bir tanesini hop bunun içine saklayalım, biraz zor olsun değil mi? Hoppala, kapattık. Bunu buraya. Bunu alalım. Hmm, bunun altına saklayalım böyle. Tamam. Bunu da alalım. Nereye saklasak bunu acaba? Bunu da buraya saklayalım. Hop. Bunu alalım. Farklı farklı yerlere saklayalım ki hemen bulamasınlar. Hop. Bunu da buraya saklayalım. Süper. Bakmıyorsunuz değil mi? Aferin size. Evet. Bunu da alalım şimdik. Buraya saklayalım altına. Bunu buraya saklayalım. Hop. Bu çikolatayı. Hmm. Nereye nereye nereye? Buraya koyalım. Ve son olarak bu. Bunu da Buraya atalım. Tamam, hazırız. Önce Niloya senle başlayalım. Hadi bakalım.
Ay, çok heyecanlıyım. Umarım bulabilirim.
Hadi bakalım.
Nerede acaba? Nerede? Oy, nerede olabilir? Buralara bakalım hadi. Ha, buralarda var mı? Aa, bakayım. Hı, burada yok. Aa, buldum.
Nerede?
Burada sepetin içinde sürpriz yumurta var.
Dur hemen bakayım bir. Bakalım. Evet. Niloya sen buldun. Bu senin oldu. Al bakalım. Geç. Şimdi Stuart'la yapalım. Hadi Stuart. Banana. Hadi bakalım bananam. Bul bakalım nerede bulacaksın? Banana. Ba ba banana na na. Ba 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 banana. <laughs> Çok güzel bir sesin var biliyor musun Stuart? Banana. Ee, evet evet. Bak bakayım nerelerde var. Banana. Banana. Aa, banana banana. Ne oldu? Banana. Banana. Buldun mu? Evet bulmuşsun. Aferin, gel bakalım sen de. Banana na na na. Banana. <laughs> Tamam tamam, al al. Bu da senin. Şimdi Minki senle bulalım hadi. Hadi bakalım. <laughs> Ben çok güzel bir bulucuyum. Hop. Nerede olabilir acaba? Hadi bakalım arayalım. Hmm. Buralarda yok. Buralarda var mı? Bu ağaçların altında falan. Aa, buldum galiba. Galiba mı? O nasıl bir konuşma? <laughs> Yani galiba demek istemişim. Bak burada. Evet bulmuşsun. Aferin sana Minki, gel. Hop sen de buldun. Yaşasın. Geç bakalım. Şimdi kiminle devam edelim? Evet. Şimdi de Maşa ile devam edelim. Hadi Maşacığım sıra sende.
He, hadi bulalım o zaman.
Hadi bulalım. Nerede olabilir?
Bilmiyorum ki. Hadi bakalım. Buralarda olabilir mi? Buralarda da yok. Bunun altlarında bakalım. Orada da yok. Allah Allah. Nerede olabilir ki? Ben saklambaçta da zor buluyorum zaten hep. <laughs> Nerede? Aa, buldum.
Nerede?
Burada burada.
Evet gel bakalım. Al bu da senin olsun. Şimdi Hayri ile bulalım. Hadi Hayricim. Ha hayt. Haydi bulalım. Karnım çok aç. Hemen bulup yemek istiyorum. Hadi bul o zaman. Nerede? Buralara bakmam lazım. Hıt, hıt yok. Buralarda var mı? Burada da yok. Oh, nerede olabilir? Bunların içinde.
Hayt, burada da yokmuş. Buralarda var mı? Bakalım bir altlarına. Dur bakayım senin için. Burada yok. Burada da yok. Ha hayt. Nerede acaba? Hmm. Bunun altına bakalım bir. Bak bakayım bir. Hayt, buldum. Nerede? Burada. Dur bakayım bir. Hop, evet. Hayır, hem de en güzelini buldun. Aferin sana. Ha hayt. Teşekkür ederim. Afiyet olsun sana da, al bakalım. Sıra Kukuli'de. Hadi gel bakalım Kukuli. Ha, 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 ha. Dur bir sakin ol. Ha, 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 ha. Tamam tamam, sakin ol. Ha, ha, ha. Ay, senin burnun ne güzel koku aldı. Buldun mu hemen? Ha, içinde mi diyorsun? Ha. Hadi bakalım o zaman, içinde mi? Evet, içinde. Doğru bildin Kukuli. Hadi bakalım, al. Bu da senin olsun, afiyet olsun. Evet, hadi gel bakalım. Şimdi Tinky'deyiz.
Hadi bulalım. Na na na. Turşu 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 turşu.
<laughs> Tamam tamam. Hadi turşu aramıyoruz şu an. Çikolata ya da ne bulacaksın artık?
Tamam. <laughs> Hadi bakalım. Nerede olabilir? Buralarda olabilir mi? Aa, buldum. Burada.
Evet, burada. Al bakalım Tinky. Bu da senin oldu. Al bakalım şimdi. Pepee ile arayalım. Hadi Pepeciğim, sıra sende. Tamam. Hadi bakalım. Nerede olabilir? Of, karnım da çok aç. Of, her yere bakmam lazım. Hmm, hı hı. Na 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 na. Na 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 na. Na na na. Yok. Hiçbir yerde bulamıyorum. Nerede acaba? Buralarda, buralarda olabilir mi? Şunun altına falan bakayım. Yok. Aa, burada. Nerede? Bak burada gördüm. İçinde mi var? Hadi bakalım şöyle. Evet Pepee, sen de buldun. Tebrik ediyorum. Şimdi Bebe'deyiz. Hadi Bebeciğim, sıra sende.
Tamam. Hadi beraber bulalım.
Hadi bulalım bakalım nerede?
Bilmiyordum ki. Ben çok küçüğüm.
Evet, küçüksün ama bulabilirsin bence. Sana yardım edeyim o zaman. Bir tane yastığın arkasına sakladım ama hangisi?
Hadi bakalım o zaman. Bunların adı da yok.
Ne?
Bunların adı da yok.
Ha, buralarda da yok diyorsun. Bunların arkasına bak bakalım. Bir de buraya bak.
Aa, buldum, bu da da da.
Ne?
Bu da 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 da.
<laughs> Evet evet, burada, gel. Al bakalım. Bu da senin. Son olarak Şila'nın kaldı. Hadi Şila, senle bulalım. Nerede acaba?
Bilmiyorum ki. Hadi bulalım. Ha? Herkes bulmuş ama. Ben nereden bulacağım?
Sen de bulursun bence, acele etme. Hadi bak bakalım nerede olabilir?
Ee, bilmiyorum ki. Nerede olabilir acaba?
Bilmiyorum, bak bakalım her yere buralara.
Bunun içinde olabilir mi?
Ya az önce baktık ama bakıyorum. Yok, burada yok. Buralara bakalım bir. Aa, buralarda da yok.
Allah Allah. Nerede acaba?
Sen niye böyle konuşuyorsun? Sen bebe değilsin ki.
<laughs> Şaka yaptın ya. <laughs>
Tamam tamam, çok komik şey senin. Bak buralarda da yok. Sanırım sana kalmamış. Herkes her şeyi bulmuş.
Nasıl ya? Bana kalmadı mı? <laughs>
Ağlama ağlama. Vardır belki buralarda bir yerde.
Nerede var acaba?
Dur bekle. Ben bir de bir de ben bakayım nerelerdeymiş. Aa, buldum bir tane. Bak burada.
Ay teşekkür ederim.
Rica ederim çocuklar. Aferin siz, hepiniz buldunuz. Afiyet bal şeker olsun. Bu videoyu izleyen arkadaşlar bu gibi ve bunun gibi benzer bir sürü video için kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı, video arkadaşlarınızla paylaşmayı ve bu videoyu like atıp beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.